Devrekani Belediyesi'nin girişimiyle Tarım ve Orman Bakanlığı'nca ihale edilen Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nde altyapı çalışmaları sürerken ilk etap için yatırımcılarla sözleşmeler imzalandı. Yüklenici firma tarafından altyapı ve elektrik şebeke çalışmaları devam eden Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışmaların iki bin yirmi beş yılının sonunda tamamlanması hedefleniyor. Toplam seksen dört parsele sahip organize tarım bölgesinin ilk etabındaki otuz dört parsel için yatırımcılar başvuru yaptı. Süreçlerin tamamlanmasının ardından başvuru yapan yatırımcılarla parsel tahsis sözleşmesi imzalandı. Kastamonu'da düzenlenen parsel tahsis sözleşmesi törenine Besi Organize Tarım Bölgesi'nin Müteşebbis Heyeti Başkanı, Kastamonu Valisi Meftun Dağlı, Devrekani Kaymakamı Hüseyin Çamkerten, Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç, bölge yönetimi ve yatırımcılar katıldı. Törende konuşan Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç, iki bin on sekiz yılında Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'ne fikri oluştu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kastamonu'ya gelişi esnasında dönemin ileri gelenleri, protokolleri, siyasetçileri kendilerine Kastamonu için organize tarım bölgesi kurulmasının faydalı olacağı ifade edilmiş. Ve Cumhurbaşkanımız Ankara'ya döner dönmez gerekli talimatları vermişti. Devrekani Belediye Başkanı olarak bugün çok mutluyum. yedi sekiz yıldan beri cansiparhane bir çalışmamız söz konusuydu dedi.
iki bin on sekiz yılında Devrekani Organize Tarım Bölgemizin e, fikri oluşmuştu bizlerde. E, o gün e, çok değerli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kastamonu'ya gelişleri esnasında dönemin e, ileri gelenleri, bürokratlarımız, siyasilerimiz e, kendilerine Kastamonu ilinde bir organize tarım bölgesi yapılmasının ülkemize faydalı olacağı ifade edilmiş ve Sayın Cumhurbaşkanımız Ankara'ya döner dönmez hemen gerekli talimatları vererek Kastamonu ilinde bir organize tarım bölgesinin oluşturulması yönünde çalışmaların başlatılmasını e, talimatını vermiş ve çalışmalar e, bu şekilde start almıştı. Biz Devrekaniler olarak, ben Devrekani Belediye Başkanı olarak gerçekten bugün bu akşam çok mutluyum. yedi sekiz yıldan beri cansiparhane bir çalışmamız söz konusuydu. Gerek görev yapan kıymetli valilerimizin bize vermiş olduğu destek ile, gerek bu süre içerisinde bize destek ve güç veren milletvekillerimizin sayesinde, gerek ilçe kaymakamlarımızın, gerek e, ilçe parti başkanlarımızın, siyasi yol arkadaşlarımızın sayesinde şükürler olsun ki tünelin ucundaki ışığı şu anda görmüş bulunmaktayız.
Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırımcıların üretime başlamasıyla bölge ekonomisine kalkınmasına önemli bir destek sağlayacağını vurgulayan Kastamonu Valisi Meftun Dallı ise ben göreve gelmeden önce güzel bir başkanlık yapılmıştı. En başta Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı ifade ederim. Bunlar kolay işler değil. Önce güzel bir yer seçilmiş. Bu tür yatırımlarda hazine arazisi olursa kamulaştırma yapmazsanız işiniz hem daha hızlı olur hem de masraflar azalacağı için yatırımcılarımıza daha iyi imkanlarla burada yer sunabiliyorsunuz. Yatırımcılarımızın şu ana kadar gösterdiği ilgi fevkalade diye konuştu.
Güzel bir başlangıç yaptık bu şeyle ilgili. Yapmışsınız daha doğrusu. Biz gelmeden önce başlamıştı bu şey. E, çalışmalar BESİ O T B. Tabii en başta Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan bir kere daha az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi şükranlarımızı ifade edelim. Bunlar kolay işler değil. Önce onu söyleyeyim. Güzel başlangıç yapılmış derken önce güzel bir yer seçimi yapılmış. Bu işlerde şu önemli. Hazine arazisi olursa bu tür yatırımlarda başlangıç, yani kamulaştırma yapmazsanız işiniz hem çok daha hızlı ilerliyor hem de masraflar az olacağı için, e, kamulaştırma bedelleri olmayacağı için yatırımcımıza daha iyi şartlarda, daha e, güzel imkanlarla bu e, yerleri sunabiliyorsunuz. Burada bu gerçekleşmiş bir kere. İşin başarılı olması açısından fevkalade önemli bir şey. Daha sonra prosedürleri gayet güzel yönetmişler. Bizden önceki arkadaşlarımıza da bu vesileyle teşekkür edelim. Başta valimiz olmak üzere o zaman kimler validiyse onların hepsine de buradan e, şükranlarımızı ifade ediyorum ben. E, ondan sonra kendisine teşekkür ederiz. E, işinde gayet temayüz etmiş ve başarılı şekilde çalışan bir müteahhidimiz buranın ihalesini almış. O da ayrı bir güzellik biliyorsunuz. Her zaman böyle tıkır tıkır yürümüyor bu işler. Bir takım komplikasyonlar çıkabiliyor. Şu ana kadar gayet hızlı, güzel, beklenenin e, fevkinde bir performansla buraya kadar geldi. İnşallah bundan sonrası da aynı şekilde devam eder ve tamamlanır. Dediği gibi Sayın Başkanımızın önümüzdeki Ramazan'da burada olursak hep beraber inşallah orada yetişen bir e, hayvanın etiyle de iftarımızı burada yapmayı biz de temenni ederiz.
Konuşmaların ardından yatırımcılar ile sözleşmeler imzalandı.
Biz teşekkür ediyoruz.